Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman süre sürdü yani. dört ay falan sürdü. Yine geldim. Yani yine karşınızdayım. E, bugün e-futbol oynayacağız. Uzun zamandır e-futbol yoktu. <clears throat> E, o kadroyu güçlendirdim. Yani kadro böyle şekilde oldu. Kadro bu şekilde oldu yani. Güzel bir kadro. Ama daha geliştireceğim. <clears throat> Yani bugün yapacağımız şeylere bakacağız. Bir maçlara bakalım. Burada bakalım. E-Futbol Ligi'ne çok girmiyordum. Bugün iki maç atarız E-Futbol Ligi'nde. Yani farkındasınız zaten. E-Futbol Ligi'nde o kadar oynamıyorum ki. Yani ben geri kalan şeylerle uğraştığım için unutmuşum bu hani Futbol Ligi'ni. Artık ondan da dokuzuncu klasmana kalmışız. <clears throat> Uzun zaman sonra yine geldik. Yere gidiyoruz. Hmm. Um. Eşitiz. Ama yine yenileceğim galiba. Yenilmeyiz. Bakalım kadrolarına. Hmm, ben Messi'yi çıkartamadım ya. Adam çıkartmış. Helal olsun. Ben Messi'yi son anda kaçırdıydım ya. Dört tane oyuncu açtık. Dördünden de çıkmamıştı. İyi. Yedekler zaten çok iyi değil. Yedekler için çok şey yapmadım. Hani yedekleri de düzenleyeceğiz bir şeyden sonra. Adam bekliyorum şimdi. Adam da hazırını verdi. Madrid kadrosuyla yani Madrid. Kulübü Madrid. Kendisi bakalım nasıl oynuyor. Arkaya biraz ses verdim yani. Oyunun gerçeği kendi müziği falan. Hadi bakalım. Bakalım. Yapacak bir şey yok. Yine şöyle bir hücuma bir vereceğim. İlk bir test edeceğim hücumda. Press atak. Oh be. Helal. Şöyle. İkili presler zaman iyi oynuyorum. Ara pas. Şöyle ah. Hayır. Baskı yapalım. Çok iyisiniz. İkili aldık. Hocam bak. Hocam yapmayın be. Ara pası o zaman yüklenmem lazım oluyor işte.
Neuer yiyecek. Bir ara pas tekniği. Oğlum biz niye bunu kaçırıyoruz? Biz bu adamlarla niye böyleyiz? Yok yiyeceğimiz belli. Bir de o gol sevinci. Yok bir daha ben ara pasa basıyorum. <laughs> Ben niyeyse bu yıl bu yıl niyeyse oynarken fark ettim full ara pasa basıyorum. Alışmış artık başka oyunlarda ara pasa. Yine basıyorum. Ama burada bazen işe yarıyor ara pas. Bazen değil, bayağı şey yarıyor. Yani yarıyor diyebiliriz. Şöyle bir ara pasımız bak. Mesela böylelerde yarıyor. Pasımız geldi. Ah be, geçmedi. Vurmadı. Vurdurtmadık. Ya vurdurtmayın ya. Adamlara bak bizim ya. Adamlar Fatih Eşkin. Ah bir de bunu yedik. Çok iyi yedik. Oo! Var ara pas mı? Şut mu? Ne vereceksen ver. Her şeyi vur. Bir anda bastım her şeye. Kunde kunde. Adamın atak iyi. Atağa çok çıkıyor adamlar. Bize niyeyse çok kaçırıyoruz. Biz niye çok kaçırıyoruz bunlarda ya? Yine bir ara pas. <laughs> Vallahi billahi ben ara paslarda bağımlılık yapmış ara pas. Çok iyi. Neymar ama kaç. Ah be. Dönmüştük. Ben... İyi. Valverde'ye verdi onu. Çok iyiyiz. Şimdi Foden. Foden'ın pası. Brahim onu geçseydi be. Brahim Diaz. Ne yaptın oğlum? Hmm, Brahim Diaz yaptı, ne yapacaksa yaptı. Mbappe'den aldık topu. Çok iyiyiz. Şimdi Dybala. Dybala'nın arabası. Ortaya ya. Hayır. Hayır. Çekemedik. İlk yarı bitecek böyle galiba. Aynen. Rakip ne yapıyor? Rakip oyuncu değiştiriyor büyük şu an. Ben de bir geçeyim. Ne yapıyor şu an o? O büyük ihtimalle yüzde yüz oyuncu değiştiriyor. Tamam. Bizim iyi şu anlık. Yani orta şeyi. Takımı hala böyle bir daha gösterelim. Oyuncu değiştiriyor şu an. Değiştirsin bakalım. Değiştirsin. Ne değiştirecek acaba, onu merak ediyorum. Ne oluyor? Zamana mı oynuyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Hadi.
Ama ben de bir bakayım ya. Kadroda böyle bir yani yedekler biliyorum çok bok yani çok kötü bir yedek ama işte bunların hepsini doksanlık yapacağım ilk. Hani bunları atacağım. Ondan sonra doksanlıktan doksan beşlik oyuncuya falan geçeceğim. Oyuna bir ay önce başladım. Bir ayda böyle şey yaptım. Hani bir ay silmiştim oyunu çünkü. Yine bir başlama başlangıç yaptık. Kimi değiştirdin? Değiştirme, dinlenmek için yaptı. <laughs> Ya da dinlenmek için ya da değiştirmek için yaptı bunları. Şimdi şöyle bir yanlara geldik. Bu maç yenileceğiz büyük ihtimal. Yani FIFA'ya hala alışamadım ya. FIFA'ya diyorum bak. FIFA'ya kalmış aklım. Bir ara FIFA oynuyorduk. Aman hayır. Yapma ya. Hayır. Vurdu kaf. Yetişemez ki. Yetişemez o. Ona yetişemedik ya. Yetişemez dedim ya. Koş koş koş. Ne yaptım ne yaptım koş. Allah. Ne faulü ya. Vallahi yeter ya. Ne yaptık ne ne ne. Çok iyi faul. Arkadaşlar çok iyi yani çok iyi bir faul. Adama böyle arka ayağına bir tekme atmışım. Ya müthiş bir faul kesinlikle. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya yeter ya. Oğlum sen trollene mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Bunu anlamadım. Abi sen deli misin? Harbide iyi işe yaramış adam böyle. Lebo'yu alacağız oyuna. Lewandowski yalanına bak yani. Biz de değişiklikler yapalım. Yani şunu alsam mı diye düşünüyorum. Bir dakika alacağım. Sola. Yani delirtti yani artık beni adam, yeter ya. Harbi değişiklik yapa yapa şey oldu ama ya. Hazır veri bir de ya. Ben hazır vermem mesela. Hadi bakalım. Hangi başka değişiklik ne yapabilirim? Ne yapsam diye düşünüyorum. Bir de buradan bir Türk oyuncuyu koyalım. Hadi Hakan yerine bir Türk daha değiştirelim. Hadi bakalım. Bugün tek bir maç ya da iki maç yapacağız. Değişiklikler var bizde. Onlarda da değişiklik var mı? Yok.
Hayır. Helal. Hayır al. Çok iyi uzaklaştır. Vur gitsin. Helalsin. Lewandowski. Yapma bunu bana. Helal. Koduk. Koş. Koş sana. Koş sana. Koş artık. Koş. Koş artık. Koş. Koş artık. Koş artık. Koş bu adam. Değişiklik hakkımız kalmadı zaten. Hayır ya. Koşsan artık. Koş koş koş. <gasps> Ya yeter ya. Delireceğim ya. Ya koş artık be adam. Koş ya. Anasını satayım. Ya, ya başka yere gidelim. Yeter. Hah. Tamam ya. Helal. Çok iyisin. Bastır Türkiye. Türkler Çekya'yı yendiler. Bu sefer yapamadık ama. Olduk. Sert vuruş, gol. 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 Courtois'yı geçtik. Onlarda Courtois varsa bizde Neuer var dedik. Ardından Courtois'yı geçiyoruz. Ee, onun, onların hatası. <laughs> Of. Of ne hataydı ya. Bir daha yapar mıydık? Yapamadık bu sefer. Kanmazlar tabii. Offside, offside. Çok iyi. İyi. Hedefimiz kırk abone oldu bu sefer ben geldiğimden sonra. Yani otuzda otuz ikide bıraktık. kırka şimdi şey yapacağız. Hadi bakalım. Çok heyecanlı. Oh, kırk sekizde üç dakika sonra attık. Ne yaptın? Oyundan mı çıkıyorsun? Oyundan mı çıkıyor? Oyundan mı çıktın oğlum? Ne oldu? Oyundan mı çıktın? Ne oldu? İnterneti mi kesildi? Ona oyundan çıktı. Yendik. Adam uzayıp bağ- internet bağlantısı kesildi adamın. Ana ama bence haksız haksız bir yenmeydi. Yani yendik ama haksız yendik. Haksızlık yaptı. Yani bence yenilmemiz lazımdı çünkü adamın internet bağlantısı gitti. Ama yine de yendik mi yendik. Bakalım. Yedeklerden hani oyuncuların Seviye puanımız oyuncu ilerlemesi iki almış. Ben bunu da doksanlık yapmayı düşüneceğim. Bir ara doksanlığa düşüneceğim. Ama ne zaman bilemem. Şöyle iki puanı verelim. Çünkü bunlar daha önemsiz şeyler. Ha, yedekler niye önemsiz diyebilirsiniz. Mesela böyle daha az oyunculara vereceğim seviye antrenmanı. Mesela bütün hepsini kadroya vermişim. Mesela verdim şu an. Böyle daha hani düşük oyuncuları vereceğim. Mesela seksen sekiz oldu. Mesela bu şimdi doksan bir olacak büyük ihtimal. Ya doksan bir ya da doksan iki ol-, doksan iki oldu evet. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Tamam, bugünlük bu kadar olsun. Ve zaten sekizinci klasmana atlıyoruz böylece. Böyle oldu. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, iyi, iyi, yani iyi günler dedi. <laughs> Şaka. Bugün yani iyi oldu. <laughs> Dilim, dilim yani. Bu yani dün bir olay yaşadım. Hani o yüzden şu an beyin aklım <laughs> yani bugün iyiydi yani. Video, videoyu da iyi çıkarttık. Bugünkü videomuz da iyiydi. Bye bye diyelim.